Merhabalar dostlar, yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere şöyle bir göz atalım. Bakın dün bir hisse tavan olma ihtimali oldukça kuvvetli dedik arkadaşlar ve hisse tavan oldu. O hisse yarın da tekrar tavan olma ihtimali var arkadaşlar, haberiniz olsun. Tabi bunu kimler gördü? Buna aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlar görebildi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman taban ve tavan adetlerine hemen şöyle bakalım. Dof R B'nin tabanında iki milyon sekiz yüz bin, Invest'in yirmi sekiz bin, Teknur'un üç milyon yüz, Eczacı Yatırım'ın arkadaşlar otuz sekiz bin, Marmara Holding'in de otuz bir milyon adet tabanda bekleyen lotları var arkadaşlar. Tabi bunlar yarın geri çekilebilir, onu da söyleyelim. Tehol'a baktığımız zaman üç yüz elli iki bin arkadaşlar tavanda, Ufuk'un bir milyon altı yüz altmış, pardon bin altı yüz altmış altı adet, Garanti Yatırım Ortaklığı on dört bin, Dokup dokuz yüz elli sekiz bin, Burçe dokuz yüz seksen bir bin, P S D T C otuz bin, T R Hol dört yüz beş bin, Hedef üç milyon yedi yüz bin, Hedef G S yirmi milyon, Burva'nın yüz üç bin arkadaşlar, K Z G'nin otuz bin, U V C'nin yüz seksen dokuz bin, G S D on beş milyon iki yüz bin, Info'nun sekiz milyon yedi yüz bin, İCUX'un dokuz milyon sekiz yüz bin ve İhlas'ın da otuz sekiz milyon tavanda bekleyen adedi var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, o tekrar tavan olma ihtimali ise büyük ihtimalle bayağı bol tavan gitme ihtimali fazla. Yani burada bir buçuk gün tavan olma ihtimali var gözüküyor ama haber arkadaşlar gayet güzeldi. İnşallah devamı gelir. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.